Burada C R F çekimimizi bitirdik. Şimdi geldik burada senin mekanında uzman olduğun konuda senden bilgi alacağız.
Tamam.
Motosiklette gözlük kullanımı.
E, gözlük kullanan ve motosiklet kullanan kişilerin e, en e, zorlandığı seçimlerden bir tanesi kask seçimidir. Kaskın şuralarında gözlük saplarının girmesi gereken kanalları olur bazı kasklarda. Eğer böyle bir kask tercih ederseniz büyük oranda sorununuzu çözmüş olursunuz.
Peki kanal olmadığı durumlarda
Kanal olmadığı durumlarda kaska göre gözlük seçmemiz gerekiyor.
nelere dikkat edeceğiz bu noktada? Bir tane.
Gözlük saplarımızın daha ince, esnek olmamasına. Çok esnek olursa takma esnasında size canlı olarak göstereyim. Şu esneklikten dolayı gözlüğü takamayabilirsiniz. Eğer sert bir sap olursa, dikkat edin, anında girdi. Eğer esnek olursa zorlanırsınız ve gözlük sapınızı kırarsınız. Aynı zamanda kalın olmaması gerekir. Çünkü kask ile yolculuk esnasında kalın sap olduğunda kask kulağınızın arkasına baskı yapar. Bu da belli bir süre sonra dayanılmaz bir acıya dönüşür. Eğer ince olursa gözlük kalınlığını hissetmezsiniz.
Peki cam seçiminde e, motosiklet kullanıcıları nelere dikkat ediyor?
Sürüş zamanlarıyla alakalı, yani gündüz sürecekse berrak ve net gösteren beyaz camları tercih etmeli. Eğer gece sürecekse antifar özellikle, yani sarıya dönüştüren, gözü yormayan, daha aydınlık gösteren gözlükler, gözlük camları tercih edilmeli.
Peki uzun turlara çıkan arkadaşlar ne yapacak? E, gece sürmek durumunda olabileceğini öngören arkadaşlar her iki türden de birer gözlük bulunduracak bu durumda yanında.
Az. Tabii. Ben mesela uzun seyahatlerimde yaklaşık dört gözlükle gidiyorum. Yakınım da var benim. Yakın gözlüğü, uzak gözlüğü, güneş gözlüğü ve aynı zamanda antifar, gece sürüş gözlüğü. Aslında gece sürmeyi çok e, ben tasvip etmiyorum. Lakin mecbur kaldığımız durumlarda antifar sarı camları kullanmak durumundayız.
Çantanın bir tanesi sırf gözlük yani.
Evet, bir çanta gözlükle yola çıkıyoruz.
<laughs>
<laughs> E, aynı zamanda çok özür dilerim.
Araya.
E, ikinci bir konu da kaskın içerisinde gözlüğümüzün, gözlük camımızın buhar yapması. En büyük problemlerden bir tanesi. Kışın özellikle. Bunu az buhar yapan, hiç buhar yapmayan camlar yok. Az buhar yapan camları tercih etmeliyiz. Ya da dışarıdan buhar önleyici bezler, e, kimyasallarla desteklenmiş bezleri tercih etmeliyiz.
Hem kaskın vizörünü hem de gözlüğün temizliğini sağlamak açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle. Anılara gireyim mi?
E, değil, anlat tabii.
<laughs> Evet.
Va- va- yaşanmış bir tecrübe varsa güzel olur tabii.
Ee, bir, bir defasında Ulukışla, yani Ulukışla'dan Pozantı'ya giderken, Adana'ya giderken e, ciddi bir yağmura yak- yakalanmıştım. O yağmur esnasında pinlock, biraz benim pinlock'um arızalanmış. Üstten pinlock'la cam arasına su girmiş, yağmur suyu. Bu da otomatik olarak benim görüntümü engelledi ve aynı zamanda buhar yaptı. Ee, yanıma ileride lazım olur diye bir buhar önleyici bez koymuştum. Pinlock'umu çıkardım attım. İyi ki koymuşum o bezi. Buhar önleyici bezle hem gözlüğümü hem de vizörün iç kısmını dışından sürerseniz zaten bir e, sizi kurtarmaz. Hiçbir işe yaramaz. İçten sürer, sürerseniz e, buharı önler. E, bir de gözlük camlarınızı sildiğiniz zaman bu buharı önlersiniz. Ben yaklaşık altmış kilometre yağmurda gitmek zorunda kaldım ve bu şekilde kurtardım kendimi.
Tecrübeyle de sabit diyorsun.
Tecrübeyle sabit, evet.
Bu az önce anlatmış olduğum konular, e, dikkat edilmesi gereken noktalar aynı şekilde güneş gözlüğü için de geçerli. Ama güneş gözlüğünde ilave olarak bir de tabii güneşe karşı koruyuculuk e, sağlaması lazım.
Evet. Evet.
Bu noktada hangi camlı, e, hangi özelliklere sahip camları kullanmalıyız?
Evet, şimdi özellikle e, U V dört yüz korumalı olması gerekiyor bütün güneş gözlükleri.
Bunlar kademeli mi? Daha üstü var mı?
Tabii daha üstü de var.
Bu söylediğim minimum değer mi?
Minimum değer ve olması gereken.
Hı hı.
E, bunun dışında ayrıca bizleri rahatsız eden yol sürüş esnasında a-, asfaltın buharlaşması, e, parlaması, karşıdaki arabanın kaportasının parlaması, bunlar bizim gözümüzü alır ve gereksiz yansımalardır. Bu tür yansımaları önleyici polarize camlar var. Lakin şimdi bazı kasklar, bazı kasklar demeyeyim, bütün kaskların camları polikarbon ham maddeden yapıldığı için polarize cam taktığınızda, polarize bir güneş gözlüğü taktığınızda sizin bu vizörünüzün rengarenk olduğunu görürsünüz. Bu da sizin yolu görmenizi engeller. Bu da çok büyük bir sorundur. Aynı zamanda T F T ekranlarda, e, ek-, ekranın gereksiz yansımalı olduğunu gördüğünüzde kaç devirde olduğunuzu, kaçıncı viteste gittiğinizi, kaç kilometrede olduğunuzu göremezsiniz. E, ben kendi hayatımda polarize cam kullanamıyorum güneş, e, vizörümden dolayı ve T F T ekranımdan dolayı.
T F T ekranlarda polarize cam kullanmıyoruz.
Evet.
E, polarize olmayacak, U V korumalı olacak sadece.
Aynen. U V korumalı olacak.
Evet.
Birçok motorcu arkadaşımdan, e, bu şikayeti aldım.
Hı hı.
Ve onların camlarını normale döndürdük. Yani polarize değil, normal cam. Tercih edebilirler. Vizör, gerçi bir renkli renkli vizör var ya.
Hı hı.
Onu, onu tercih edebilirler ya da kolormatik camları tercih edebilirler.
Gözlük kullanıcıları motosikletin haricinde de seyahate giderken ne yapmaları gerektiğinin farkındadır ama o noktayı da yeni kullanmaya başlayanlar için, yaşı yeni kullanmasını gerektirecek e, yaşa gelmiş olanlar için E, tavsiyeler nedir uzun seyahatlerde gözlük kullanımı hakkında?
Evet. Şimdi uzun seyahatlerde eğer e, gözlerimiz çok yüksek numaralara sahipse e, ikinci bir yedek gözlüğü almalarını kesinlikle öneririm. Top gezilerinde ikinci bir yedek gözlüğü olmalı. Silme bezleri, dediğim gibi e, buhar önleyici bezler, cam temizleme be- spreyleri, bunların yanlarında bulunmasını tavsiye ederim. Hatta birkaç bezin olmasını tavsiye ederim. Temizlik bezi.
Az önce bu buğu giderici e, ürünlerden bahsetmiştin.
Evet.
Kaskı temizleyebileceğimiz, gözlüğümüzü temizleyebileceğimiz. Onun herhangi bir örneği var mı?
Tabii.
Ne, ne tür bunlar?
Tabii tabii.
Standart hani gözlükçülerin verdiği bezlerden mi bunlar?
Şimdi bunların tabii bunların e, fiber yine, fakat üzerinde bir kimyasal var.
Fiber olanlardan.
Ben sizin için bir tane açıyorum. Ön, öncelikle şunu kaldıralım. Ben size bir test yapayım. Mesela şimdi benim gözlük camımı buharlaştırdık. Bunu da buharlaştırdık. Gördüğünüz gibi buhar çabuk geçti. Şimdi buradan çıkardığımız bezle, bu nemli bir bezdir. Bununla siliyoruz. Şöyle güzelce sildikten sonra bir iki saniye bek- bekliyoruz kurumasını. Bu arada bezimizi biz katlayıp, ha hatta vizörümüzün iç kısmını da bu bezle sildikten sonra böyle bir test yapıyoruz. Minimal seviyede. Şöyle. Demin daha fazlaydı dikkat ederseniz. Ve geçmesi daha basit oldu. Daha hızlı geçti.
Bu özellikle e, kışın özellikle yanımızda bulundurmamız gereken bir şey.
Kışın daha çok işimize yarıyor. Yazın hiç ihtiyacımız olmayabilir. Çünkü buhar diye bir şey olmuyor.
Hı hı.
Ee, gerçi sert enduro yaptığınızda action anında terliyorsunuz.
E bir de dağ tepeye dolaşınca orada e, ısı da farklı oluyor.
Terlediğiniz için. Heh, evet. Aynen. O yüzden gözlüklerinizi bunun, e, yaz, yazın da lazım olabilir.
Evet, terlemeyle birlikte.
Hard enduro yaptığınızda. Bunu dört yüz defa kullanabiliyorsunuz. Bu kuruyana kadar. Tekrar koyduktan sonra ağzını kapatıp kullanıma hazır bir şekilde bekletiyorsunuz.
Peki bunu nasıl bulabiliyoruz? Her gözlükçüde var mıdır veya bir marka bir şey tavsiyesi var mı?
Tabii her gözlükçüde var. Ee, yok.
Senin kullandığın hangisi mesela?
Şimdi bende ma- marka olarak mar- markası yok. Yalnız e, bu bir fabrikanın yaptığı, içerisindeki e, benim araştırmalarıma, denemelerime göre en başarılı olan bez bu bez. Birçok firmadan aldım. Bu bir kimyasal. Bunu çözemedik yıllardır ne olduğunu.
Onun bir paketi falan yok mu? Öyle gri poşet içerisindeki bezden ver amca mı diyeceğiz?
Gri, evet, gri, <laughs> evet, gri poşet içerisinde yan sanayi.
Ne diyeceğiz?
<laughs> Muhtemelen evde basıyorlar bunu. Piyasada çok var. Piyasada aşırı derecede bu buhar önleyici bez dolu. Hepsini test etme fırsatım olmadı ama test ettiklerimin içerisinde en başarılı bu. Bunu benden te- temin edebilirsiniz. Yani.
<laughs> Çanakkale, Çanakkale'de olanlar şey temin edebilirler.
Evet, Faruk Optik'ten temin edebilirler. Zaten açıldığım günlerde birçok kez dağıttım. Hatta geçen hafta seyahate çıkan e, Behiç hocamlar, Ercan abiler, onlara da e, Muharrem abilere sponsorluk yapıp bu bezden hediye ettim kendilerine.
Sponsor, sponsor oldum diyor. Vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Sana ulaşmak isteyenler olursa, soruları olanlar olursa e, sosyal medyadan e, veya diğer kanallardan sana nasıl ulaşabilirler? Onun bilgisini de verebilir misin?
Ee, ben Instagram'da aktifim. Faruk İnceyaprak, Faruk Optik Faruk İnceyaprak'tan ulaşabilirler. Ee, Facebook'ta Faruk İnceyaprak olarak varım. Ayrıca videonun açıklama kısmına da iletişim numaramı bırakırım. Gözlük hakkında, e, kaskın içerisinde, yani akıllarına gözlük hakkında sorabilecekleri bütün sorulara aç- açıkım, yardımcı olmaya da hazırım.
Çok teşekkürler, çok sağ ol canım.
Rica ederim. Bitti.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Tamam mı? Eyvallah gel. Al bunu sen, sen aldın bundan.
Gene vurdun tık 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 ha.
Ya sorma ya. O alışkanlık.
Vay, şey, bilek, bilekliğin çarpıyor böyle. O, sen elini hareket ettiriyorsun tabii.
Tamam. Nasıl çıkıyor aga? Tam kamerada çıkıyor mu? Kamera, kameraya uygun mu tipim?
E, valla ben bana göre fotojenik, yani izleyenin keyif alacağı. Ben ben açar seni dinlerim yani.
Değil mi?